Arkadaşlar merhabalar. Size bugün üç farklı doğru denklemi üzerinden koordinat sistemi üzerinde grafik çizmeyi öğreteceğim. Dikkatle dinliyorsunuz. Koordinat sistemi üzerinde bir doğru denklemini çizebilmek için o doğrunun en az iki tane noktasına ihtiyacımız var. Çünkü iki noktadan yalnız ve yalnız bir doğru geçer. Biz bu noktaları nasıl belirliyoruz? Dikkatle dinliyorsunuz. Öncelikle şu arkadaşımızı bir aradan çıkartalım. Yani x eşittir eksi dört gibi, y eşittir üç gibi bir doğru denklemi verildiğinde bu arkadaşlar eksenlere paralel olarak çiziliyor. X'in eksi dört olduğu noktayı buluyorsun ve bunu y'ye paralel bir şekilde çiziyorsun. İşte bu arkadaşım benim x eşittir eksi dört doğrumun grafiği olmuş oluyor. Burada sıkıntınız olduğunu düşünmüyorum. Sıkıntı burası ve burası. Orijinden geçen bir doğrunun denklemini çizerken şunu aklından çıkarmıyorsun. Bir kere noktalardan biri sıfıra sıfır olacak. Yani ben burada x yerine sıfır yazdığımda y değerini ne bulacağım? sıfır bulacağım. Bu noktayı işaretledim. sıfıra sıfır tamam. Ben burada x yerine getirip şurada aşağıda gösterelim. iki x eşittir y denkleminde x yerine bir değerini verdiğimde, ki burada değeri biz kendimiz belirliyoruz katsayılara göre, en kolay yoldan yapmaya çalışıyoruz bunu. Ben burada x yerine bir yazdığımda iki çarpı birden y değerim kaç çıkacak arkadaşım? iki çıkacak. Yani x'in bir, y'nin iki olduğu noktadan geçiyormuş bu. X'in bir, y'nin iki olduğu noktayı işaretledim ve çizdim değerli arkadaşım. Bu kadar. Geldik bu arkadaşa. İki tane nokta belirlemem lazım. Eğer bu dışarısında, yanında, sağında, solunda sabit bir sayı görüyor isen, yani dört gibi, eksi üç gibi, artı bir gibi anlayacaksın ki bu arkadaş orijinden geçmiyor. Ben burada x yerine bir sıfır, y yerine bir sıfır değeri atayıp eksenler üzerinde noktalar bulacağım. Bak şimdi getirdim burada iki x artı y eşittir dört doğru denklemi üzerinde x yerine sıfır yazdığımda y değerim kaç olacak arkadaşım? dört. Y yerine getirip sıfır yazdığımda burası gidecek. Yani iki x eşittir dörtten ikiye böldüğümde x eşittir ne olacak? iki. Bir de bu nokta. İşte ben bu noktaları birleştirdiğimde doğru denklemimin grafiğini çizmiş oluyorum değerli arkadaşım.